Karıcığım işte karım meloş. Karıcığım işte sana sözünü ettiğim doktor. Nasılsınız hanımefendi? Teşekkür ederim. Doktor. Doktor. Gel gel gel. Gel gel gel. İlk başlarda böyle normal olmasın aldanma sakın. Anlamadım. İlk başlarda böyle normal olmasın aldanma sakın. <laughs> Daha sonra mı <baba> anormalleşiyor? <laughs> Doktor seninkiler ara sıra geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. <laughs> Hanımefendi sizi şöyle rica edelim lütfen. Atilla Matin Bey siz de şöyle oturun. Teşekkür ederim doktor. Ya! Pa, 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 pa. Sinirlenmek yok. Her şey gayet normal. Herhangi bir terslik yok. Bakın buyurun. Her şey eskisi gibi. Niye bana öyle yapıyor? Üstünde durmayın, üstünde durmayın. Duramıyorum zaten, atıyor beni. Kocacığım, istersen sen burada otur, ben divana geçeyim. Olur mu öyle şey? Biri gelse ne der? Ne der? Doktor kadını divana atmış, kocası da angut gibi bakıyor der. <laughs> Kültürsüz! Bunun kültürle ne alakası var? Ayrıca ben her sabah kültür fizik yapmıyor muyum? Şunlar ne? Şunlar ne? Oh, oh. Atilla, Atilla Bey! Ne? Canım! Atilla Bey! Doktorcuğum, niye evet. öyle garip duruyorsunuz? Ayakta konuşsak olmaz mı? Atilla Bey'ciğim, şuraya oturur musunuz lütfen? <laughs> doktor, doktor başlıyor. Tamam, her şeyi değerlendiriyoruz merak etmeyin Atilla Bey. Herkese tamam. <laughs> acayip hareketler yapmaya başladınız gene böyle. <laughs> evet, şimdi klasik bir test yapacağım. Klasiği anladım da test ne demek oluyor? Gayet basit bununla böyle dizinizin altına tık Tek tık tık. Niye? Sinirsel tepkinizi ölçmek için. Ayak ayak iz atın lütfen. Teşekkür ederim. <gülüyor> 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 Niye öyle oluyor doktor? Orijinal bir tepki. <laughs> Benim her şeyim orijinaldir. Fabrika çıkışlı sağlam. Böyle kalan çırpıyorum. <laughs> Ak <At> baba gibi. <laughs> Sinirlerde aşırı hassasiyet. Öyle mi? Bak duydun mu? Ben sana her zaman hassas bir adamımdır derim de inanmazdım. Doktor bile artık hassasiyetimi bir raporla tasdik etti. Hassas bir kocam var. Ayak değiştirelim lütfen. Şu iyi mi? Güzel. Ne? <laughs> <laughs> Gülme, gülme. Bak doktor aşırı hassasiyetin karşısında hürmetle eğiliyor. <laughs> Şöyle yapıyor adam. Ah diyor. Böyle hassasiyet görmedim diyor. Doktor sen de uzattın ama karı deliriyor. Haklısınız. Sinirlenmemem lazım. <laughs> Gayet sakin olmalıyım. Evet. Senin de sakin olman lazım doktor çünkü sana ağzı sırada geliyorlar. Evet. Hanımefendi şimdi sıra sizde. Anladım efendim. Güzel. Hop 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 ne demek güzel. Hoppala. Ne demek hoppala? Sen karımın bacaklarına bakacağım güzel diyeceğim biz burada böyle duracağız mı? Atila Matila Bey ben karınızın leblemeden leblebiyi anlamasına güzel dedim. Çünkü bana kalırsa karınızın bacakları hiç de öyle fazla güzel değil. Ne demek hiç de öyle fazla güzel değil ya? Allah Allah! Ne demek Allah Allah, Allah Allah ya sen karımın bacaklarına çirkin diyeceğim ben böyle duracağım mı burada? Teessüf ederim. Hanım kızım, hanım kızım lütfen bir de sen başlama Allah aşkına. Ne oluyor doktor? Vallahi ben... De... <laughs> Nereye oraya çıktınız? Kuş bakışı bakıyorum. Öyle mi? Zıvır, zıvır. <laughs> Doktor bunu bana izah edebilir misin? Edemeyeceğim, özür dilerim. Terbiye müsait değil. Hı? <laughs> Neyse şimdi bu bitti. Psikanalize başlayabiliriz. Uzanın. Niye? Konuşacağız canım. Ama niçin? Gelmişinizi, geçmişinizi öğrenip ona göre tedbirler alacağız. Uzanın lütfen. Aha, tamam, anladım doktor. Bravo. Ben şöyle uzanayım doktor. Lütfen. Şöyle uzanıyorum. <gülüyor> oh. <gülüyor> Atilla Matilla Bey. Eğer lütfederseniz, mümkünse eğer... Öbür tarafa döner misiniz canım? Ya doktor bir dakika biraz kestireceğim miyim ben böyle bir elleme ya? Tamam da kardeşim yüzünüzü görmem lazım sizi yakından tanıyabilmek için. Tanıştık ya canım demin ben Atilla Matilla serbest. <laughs> Gülmeyin lütfen! Bravo doktor bastır! Lütfen döner misiniz Atilla Tamam abi. senin güzel attım için dönerim doktor. Güzel. Şimdi... Farz edelim ki... Farz etmeyelim doktor ben faraziyelerle falan uğraşamam ben gerçekçi bir adamım. Uzanalım. Hayal edebilir misiniz? Aman ama hayalim çok kuvvetlidir doktor! İhracatçıyım. Tatilde olduğunuzu hayal edebilir misiniz? Anasını bile satarım doktor! Nereye gidiyoruz? Yunan adalarına gidelim mi? Türk'ün gücünü ispatlayalım ben mikrofon... Tamam mi? Atilla Matilla Bey, tamam kardeşim de lütfen yatarak konuşun. Ah işte onu yapamıyorum. Niye? Ben dolaşarak konuşurum da yatsınca uyuyor. Yapma ya! Ya Bazen uyanıyorum. bakıyorum karı böyle oturmuş yatağın içinde gülüyor. Aa ah, <laughs> Niye? Bana gülüyormuş. Niye? Horluyormuşum. Allah Allah. <laughs> Gülmeyin lütfen. Bravo doktor. <laughs> doktor. Neyse nerede kalmıştık? Horlamada. Evet. Ben horluyorum karı gülüyor. Niye? Hiç horlayan adama gülünür mü Hiç doktor? Hiç gülünür mü? Horultu nedir? Nedir? Ha doktorlar bilmez horultu bir erkeğin erkekliğinin gücünün sesli ifadesi. Bravo. Buna gülünür mü? Buna gülünmez. E bu karı gülüyor. Bir daha kocanız horladığı zaman güldüğünüzü duymayayım hanımefendi. Doktor. Atilla Matilla Bey şimdi diyelim ki... Ama şimdi bir şey demeyelim doktor. Niye? Yeah. Şimdi yatarken bir şey deriz birinin kulağına gider vallahi delikodu falan olur ha. <laughs> gülmeyin lan! Gelmeyin dedik be! Bravo doktor! Yemini! Dadav! Dadav! Federasyon başkanı olacak adamsın anlattın Şimdi madem ki istemiyorsunuz bir şey demeyelim ama... Gelin şöyle bir düşünelim. Aman doktor düşünmeyelim be. Niçin? Allah aşkına düşünmeyelim. Düşünen kafalara zararlı fikirleri şişir düşün. doktor. Düşünmek öyle sanıldığı kadar iyi bir şey değildir. Düşünmek çok kötü bir şeydir. Çok düşünen insanın saçı dökülür, beli bükülür. Bak benim saçım dökülmedi. Benim bükülmedi niye? Ben hiç düşünmem. Ben hemen harekete geçerim doktor. Biz sülaleden böyleyiz. Benim dedem hareket ordusuna karşı savaşmış. Benim babam hareket memuruydu. Ben hareketli insanımdı. <laughs> Kadın hareketlemedi kadar seni fena yaptım ama. <laughs> Aaaa! Şey ne Bir Ne sen harekete geç artık, ha? diye geldi. gel ben, ne var? Harekete geçme zamanı geldi! Harekete diye doktor! Aman! Ben geç kalmaktan çok korkarım ha! Vallahi ben onun için saatimi bir saat geri alırım! Herkesin saati 3 ise benimki 2'dir! Herkesin saati dörtse benimki üçtür. Şahsında benim 6 tane saatim var doktor ben her gün başka saat takarım pazar günleri saat takmam pazar günleri saat taktıklarından nefret ederim doktor Pazar günü ben ne yaparım ben pazar günü pazara çıkarım ben pazara çıkarım saat alırım nasıl saat? Google'lu saat Google'lu saat ne der? Google Google der daha ne ister böyle bir saatim? Bana değil diyorlar tamam kabul ediyorum diyorlar ama değilim bir yeri bu kadar seri bu kadar mantıklı konuşabilir doktor? Kırk kıyım kırk kıyımda ne kırışım leplop lepolop löp löp lepolop kar yağdı dedem o zaman sağdı benim dedem deliydi biliyor musun Do doktor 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 <laughs>